Kalemin bedenleri yar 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 yandım. Kalemin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri.
Kandırdım sonunda güzel gözlümü oyunlarla sevgiye gerek var. Umarım kandırdığıma girerim bir dahaki.
Karışım gel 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 sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Gel gel
Hatıralar halka halka ben onu tutsa, gölgelerin kollarında hatıralar halka halka ben onu tutsak. Nerede, nerede en son? Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Hiç şüphem yok, keferim sağlam, içerim ben bu akşam. Sizleri gördüm göreli dostlar, olamam kimseye düşman. Acelem yok, keferim sağlam, içerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolandım, sarmaşık güllere dolandım. Öptüm sevdim, helalleştim, öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şanı ince bele. Mail oldum gonca güle, Acem şanı ince bele.
Yeni güne sevenim var, içim içimden taşar oldu. Hatunumu buldum ben, gün benim günüm, beni tutmayın. Yeni güne sevenim var, içim içimden taşar.
Her gün bir şey daha biter. Gibi kötüler biten şeyler. Kayıtsız bir yazılış başlar.
Alkışlarınızla nikah masasına davet ediyorum lütfen. Değerli şahitlerimiz, değerli misafirlerimiz, Şirin ve Ertuğrul Aytaç çiftinin nikah törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çiftimizi tanıyarak nikah törenini başlatıyorum. Gelin hanım, lütfen sorularıma cevap veriniz. Adınız, soyadınız?
Şirin Kılavuz.
Şirin hanımefendi, doğum yeriniz?
İzmir. Bornova, İzmir'in bir ilçesi.
Teşekkür ediyorum. Damat bey, adınız, soyadınız?
Ertuğrul Aytaç Uşun.
Ertuğrul Aytaç beyefendi, doğum yeriniz? Hiçbir etki ve tesir altında kalmadan tamamen kendi isteğiniz, özgür hür iradenizle Sayın Ertuğrul Aytaç Uşun beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ayrılık beter ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden.
Kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik. Ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik. Kader bizden yana dursun. Hasretini çektirme.
And get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick.
Çok yorulmuşsan her yerde arayıp bir mahzun mor menekşe ağlıyor bu ne? Gölgelerin kollarında hatıralar halka halka, ben onu tutsak. Gölgelerin kollarında hatıralar halka halka, ben onu tutsak. Gölgelerin kollarında hatıralar halka halka.
Yalanlara, yasaklarla yazılır hesabına günah güller. Bitmez bu son pişmanlıklara. Soluyor birer birer içimizdeki güller. Aldırma deli gönlüm.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, eşin içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi 40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki, inan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni
Yerinde Alaturka oldu, oynamadan duramam. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakma. Hiçbir yarattık, bak gök gibi kalkıyor artık. Aha gemide ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydım. Vız gelirdi her şeyi al bana, yeter ki ben sana varsaydım. Ah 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 gemide ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydım. Vız gelirdi her şeyin al bana, yeter ki ben sana varsaydım.
Geç kalacaksın, hiç yok zaman. Düşünme sakın olma pişman. Yalnız kalamaz hiçbir yara. Şimdi uyan artık. Hadi.